Herkese merhabalar dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Esenlikler diliyorum bu arada sizlere. Böyle bir yorum geldi bana. Bu yorum da Afrika'da kaybolmaya yüz tutmuş Türk toplulukları serisine geldi. Bunu kısa cevaplamak istiyorum. Cevapladıktan sonra konumuza giriş yapacağım tabii ki de. Öncelikle Yemen'de Osmanlı döneminden kalan Türk askeri idari varlığı bu dönemde Yemen'e yerleşen ailelerin torunları olduğu doğrudur. Ancak Hazar Türkleri, Saba Melikesi, Hiksoslar, Akhenaton, Amenhotep ya da Hurri, Kuşi krallıklarının Türk ya da Turani olduğu, yani Turani olduğu iddiaları akademik olarak kanıtlanmış kabul edilmez. Bunlar daha çok teori ve yorum düzeyindedir. Yorum olarak kabul edilir. Sadece bunu açıklamak istedim. Bu haftaki konumuz Tunus. Tunus'ta yaşayan Türk topluluklarına ve Tunus'ta kaybolmaya yüz tutmuş Türk topluluklarından bahsedeceğim sizlere. Hepiniz hoş geldiniz. Tunus'un tarihi. Dostlarım, Tunus'un tarihsel gelişimi yerel bir kronolojiden ziyade Akdeniz dünyasının uzun süreli güç mücadeleleri içinde ele alınmalıdır. Tunus, coğrafi konumu itibariyle Doğu Akdeniz ile Batı Akdeniz arasında bir geçiş alanı oluşturur ve bu nedenle tarih boyunca hiçbir zaman yalnızca yerel bir siyasi yapı olarak var olmamıştır. Fenikeliler tarafından kurulan Kartaca, Tunus'un ilk büyük tarihsel kimliğini oluşturmuştur. Kartaca bir kara devleti değil, deniz ticaretine dayalı bir Akdeniz gücü olarak şekillenmiştir. Roma'nın Kartaca'yı sistematik biçimde yıkması, Tunus'un yerel hafızasının ilk büyük kopuşudur dostlarım. Roma döneminde Tunus, imparatorluk merkezli bir üretim ve lojistik alana dönüştürülmüştür. Afrika Proconsularis eyaleti Roma'nın tahıl ambarı haline gelmiştir. Bu durum Tunus'un kaderini belirleyen temel unsuru ortaya koyan şeydir. Tunus daima büyük güçlerin ekonomik ve askeri ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirilmiştir. Roma sonrası dönemde Vandallar ve Bizans Tunus'ta kalıcı ve güçlü merkezi yapı kuramamıştır. Özellikle Bizans döneminde bölge askeri ve ekonomik olarak ihmal edilmiştir. Bu zayıflık yedinci yüzyıl Arap ve İslam fetihlerini kolaylaştırmıştır. İslamlaşma süreci Tunus'ta hızlı olmakla birlikte siyasal merkezileşme sınırlı kalmıştır. Ağlabiler, Fatimiler ve Hafsiler döneminde Tunus, İslam dünyasının batı ucunda yarı özerk hanedanlıklar tarafından yönetilmiştir. Bu hanedanlıklar kültürel ve ilmi açıdan güçlü olsa da deniz gücü ve uzun vadeli askeri kapasite açısından yetersiz kalmıştır. Bu durum Tunus'u on beş ve on altıncı yüzyıllarda Akdeniz'de yükselen İspanyol Habsburg gücüne karşı savunmasız bırakmıştır. Osmanlı Tunus'u ne zaman almıştır?
Dostlarım, Osmanlı'nın Tunus'a yönelmesi klasik bir fetih mantığından çok Akdeniz'de kurulan imparatorluklar arası güç dengesinin sonucudur. bin beş yüz otuz dörtte Barbaros Hayrettin Paşa'nın Tunus'u Osmanlı adına alması İspanya'nın Kuzey Afrika'daki ilerleyişine karşı stratejik bir hamledir. Ancak bin beş yüz otuz beşte beşinci Karl Tunus'u işgal etmesi Akdeniz'de mücadelenin küresel boyutunu göstermiştir. Tunus'un kesin ve kalıcı bir şekilde Osmanlı egemenliğine girmesi bin beş yüz yetmiş dört yılında Sinan Paşa ve Kılıç Ali Paşa seferleriyle gerçekleşmiştir. Bu tarih Tunus'un hukuken ve fiilen Osmanlı Devleti'ne bağlandığı andır. Osmanlı açısından Tunus yalnızca bir eyalet değil, Orta Akdeniz'deki deniz hakimiyetinin kilit noktasıdır. Osmanlı Tunus'a kimleri göndermiştir ve kaç yıl orada kalmıştır? Dostlarım, Osmanlı Devleti Tunus'a yalnızca askeri birlikler değil, aynı zamanda kalıcı bir idari ve toplumsal yapı inşa edecek insan unsurlarını göndermiştir. Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden Yeniçeriler, topçular, denizciler ve kaptanlar Tunus'ta garnizonlar kurmuştur. Bu askeri sınıfın önemli bir bölümü görev süresi sona erdikten sonra Tunus'ta kalmış, yerel halkla evlenmiş ve aile kurmuştur. Bu süreç Tunus'ta Kuloğulları olarak bilinen özgün bir sosyal tabakanın ortaya çıkmasına yol açmıştır. Kuloğulları Osmanlı idaresinin Tunus'taki sürekliliğini sağlayan ara bir sınıf haline gelmiş. Ne tamamen yerli halktan kopuk ne de merkezden bağımsız bir yapı olarak sergilemişlerdir kendilerini. Tunus bin beş yüz yetmiş dörtten bin sekiz yüz seksen bire kadar yaklaşık üç yüz yedi yıl Osmanlı egemenliği altında kalmıştır. Bu uzun süre Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki en kalıcı hakimiyetlerinden biridir. Ancak bu egemenlik mutlak merkezi bir yönetim anlamına gelmez. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Tunus yarı özerk bir yapıya evrilmiştir. Hüseyni Beyliği ortaya çıkmıştır. Buna rağmen Tunus uluslararası hukukta Osmanlı toprağı olarak tanınmaya devam etmiştir. Hutbeler Osmanlı Padişahı adına okunmuş, sikkeler onun adına basılmıştır. Ayrıca dostlarım, Osmanlı'nın yönetiminden ve neden kaybettiğinden bahsedecek olursak eğer, Osmanlı yönetimi Tunus'ta sert bir merkezileştirme yerine esnek bir idari model uygulamıştır. Beylerbeyleri, dayılar ve yerel elitler aracılığıyla yürütülen bu yönetim, yerel toplumsal yapıyı tamamen tasfiye etmek değil, sisteme entegre etmeyi hedeflemiştir. Bu yaklaşım Tunus'ta uzun süreli istikrarın sağlanmasında belirleyici olmuştur. Osmanlı'nın Tunus'taki başarısı zorla asimilasyon yerine yönetilebilir bir çoğunculuk kurmasından kaynaklanır. Yani Avrupa'daki yönetimlerin gibi gelip böl parçala yok et kavramını asla yapmamıştır.
Osmanlı'da Tunus'un kaybı doğrudan askeri bir yenilgiden ziyade on dokuzuncu yüzyılın emperyalist dünya düzeninin sonucudur. Osmanlı Devleti'nin mali krizi, merkezi otoritenin zayıflaması ve Avrupa sömürgeciliğinin Kuzey Afrika'ya yönelmesi Tunus'u savunmasız bırakmıştır. Fransa bin sekiz yüz seksen birde Bordro Antlaşması ile Tunus'u fiilen işgal etmiş, Osmanlı Devleti bu duruma askeri karşılık verememiştir. Tunus'ta hala Türk var mı? Kendilerini Türk olarak biliyorlar mı? Dostlarım, Tunus'ta Türk varlığı Osmanlı döneminde bin beş yüz yetmiş dört bin sekiz yüz seksen birde bölgeye yerleşen askeri ve idari unsurların kalıcı hale gelmesiyle olmuştur. Osmanlı, Tunus'a Yeniçeriler, denizciler, topçular ve idari görevliler göndermiş, bu kişilerin önemli bir bölümü görev süreleri bittikten sonra Tunus'ta kalmış ve yerel halkla evlenmiştir. Bu süreç Tunus'ta Türk kökenli yerleşik bir nüfusun ortaya çıkmasına yol açmıştır. Günümüzde Tunus'ta etnik temelli resmi nüfus sayımı yapılmadığı için kesin rakam vermek mümkün değildir. Ancak tarihçiler ve sosyologlar özellikle başkent Tunus ve çevresinde on binlerce kişinin Osmanlı Türk kökenli ailelerden geldiğini kabul etmektedir. Bu varlık göçle gelmiş geçici bir topluluk değil, yüzyıllar içinde Tunus toplumuna entegre olmuş yerleşik bir tarihsel mirastır. Tunus'ta Türk kökenli ailelerin bir bölümü, önemli bir bölümü, soylarının Osmanlı dönemine dayandığını bilincindedir. Bu bilinç modern anlamda bir etnik milliyetçilik şeklinde değil, daha çok tarihsel ve ailevi hafıza biçiminde yaşatılmaktadır. Osmanlı torunuyuz, atalarımız Türktü gibi ifadeler aile alıntılarında yaygındır. Ancak Osmanlı egemenliğinin sona ermesinden sonra geçen uzun süre içinde Türkiye büyük ölçüde, yani Türkçe büyük ölçüde unutulmuş, kültürel pratikler yerine yerel Tunus kültürüyle bütünleşmiştir. Bu nedenle Tunus'taki Türk kökenli nüfus kendisini günlük hayatta Tunuslu olarak tanımlar. Türk kimliği ise geçmişte ait bir köken bilinci olarak korunur. Bu durum Osmanlı'nın Tunus'ta sert bir asimilasyon politikası uygulamamasının doğal sonucudur. Tunus bayrağı ve Tunus ilişkileri. Şu an fotoğraflarda eski tarihten itibaren Tunus bayraklarını görüyorsunuz dostlarım. Ama günümüze dönecek olursak Tunus bayrağı kırmızı zemin üzerine beyaz bir daire içinde yer alan hilal ve yıldızdan oluşur. Bu sembolizm doğrudan Osmanlı bayrak geleneğiyle bağlantılıdır. Hilal ve yıldız motifi Tunus'ta Osmanlı döneminde kullanılan sancaklardan modern döneme miras kalmıştır. Bayrağın renkleri ve sembolleri Tunus'un Osmanlı geçmişini tamamen reddetmediğini, aksine bu geçmişin modern ulus devlet kimliği içinde sembolik olarak muhafaza edildiğini gösterir. Bu yönüyle Tunus bayrağı Osmanlı etkisinin Kuzey Afrika'daki en son somut ve görünür izlerinden biridir.
Türkiye ile Tunus arasındaki ilişkilere bakacak olursak eğer, tarihsel olarak Osmanlı mirasına dayanmaktadır. Osmanlı döneminde kurulan idari, askeri ve toplumsal bağlar iki ülke arasında uzun vadeli bir hafızaya neden olmuştur. Tarihsel hafızaya. Modern dönemde Türkiye ile Tunus arasındaki diplomatik ilişkiler karşılıklı saygı temelinde sürdürülmektedir. Türkiye, Tunus'ta kültürel işbirlikleri, restorasyon çalışmaları, eğitim projeleri ve diplomatik temaslar yoluyla varlık göstermektedir. Bu ilişkiler sömürgecilik sonrası dönemde eşitlik ve tarihsel yakınlık vurgusu üzerinden kurulur. Tunus kamuoyunda Osmanlı geçmişi genellikle olumsuz bir işgal alıntısından ziyade, Avrupa'dakiler gibi işgal alıntısından ziyade tarihsel bir dönem olarak değerlendirilir. Bu da Türkiye-Tunus ilişkilerinin göreceli, dengeli ve yapıcı olmasını sağlamaktadır. Ve dostlarım, yavaş yavaş videomun sonuna yaklaşırken şunları da söylemek istiyorum. Tunus Türkleri ne tamamen kaybolmuştur ne de tamamen görünürdür. Onlar Afrika'da Osmanlı'dan kalan yaşayan bir hafızadır. Sessiz, derin ve çoğu zaman fark edilmeden varlığını sürdüren bir tarihi katmandır. Bu seride hazırlamış olduğum geçmişi idealize etmek ya da bugünün insanlarını yargılamak için değil, zaman içinde unutulmuş bağları, ortak hafızayı ve birlikte yaşanmış tarihleri hatırlamak için yapılmaktadır. Çünkü tarih ancak hatırlandığında ayrıştırmaz, aksine insanları birbirine yaklaştırır. Ve her videomun sonunda söylemiş olduğum gibi, ben Çağrı, daha güzel bir dünyada, daha sevgi dolu bir dünyada, mutluluk dolu bir dünyada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.